Şu anda görüntülerini izlediğiniz yapı, Beyköy Camisi'nin bir yıl öncesine ait görsel durumunu anlatıyor. 1974 yılından bugüne yaklaşık olarak 40 yıla yakın bir süre kullanılmamış olan bu yapının bir cami olduğunu anlamak oldukça güçtü. Nitekim yakın bir geçmişte sorsanız köydeki birçok insan size köyde cami bulunmadığını rahatlıkla söylerdi. Halbuki yapıldığı dönemin orijinal özelliklerini koruyan ender camilerden birisi burası. Beyköy'ün tarihi camisinin bugünkü görünümüne kavuşmasının serüveni Vakıflar İnşaat Şubesi'nin restorasyon için ihaleye çıkmasıyla başlar. 2013 yılı Ocak ayında başlayan çalışmalar Haziran ayında sonlanır ve bina yepyeni bir görünüme kavuşur. Yapılış tarihiyle ilgili olarak şu ana kadar herhangi bir kayıt bulunamadığından cami hakkındaki bilgilerimiz yaşlı köylülerin aktardıklarıyla sınırlı kalmaktadır. 1922 yılında çizilmiş olan köy içi tapu haritasındaki 180 numaralı parselde görülen ayla nokta işareti burada bir cami ve bir okulun bulunduğuna işaret etmektedir. Bu bilgiden yola çıkarak okulla caminin tapu haritasının yapıldığı 1922 yılından önce, bir başka deyişle Osmanlı döneminin sonuyla İngiliz sömürge döneminin başlarında inşa edildiği anlaşılmaktadır. Caminin yapımıyla ilgili en çarpıcı özelliklerden birisi ise imece yöntemiyle inşa edilmiş olmasıdır. Cami yapımında kullanılan taşlar köyün yaklaşık 2 kilometre kuzeydoğusunda ve Beşparmak Sıra Dağları'nın güney eteklerinde bulunan Hacı Gostanti Tepesi ile yakın çevresinden sağlanmıştır. İri olan bu taşların bazıları kara taş, bazıları kepir taşı, bazıları ise say taşı adlarıyla bilinmekteydi.
Bitişik nizamda yapılmış olan cami ile okul, güneydoğu, kuzeybatı yönüne uzanan enine dikdörtgen planlı bir yapıdır. Restorasyonuna başlandığı 2013 yılına kadar duvarları yer yer yarılmış, damı ise büyük oranda çökmüş durumdaydı. Cephesi kuzeybatıya bakmaktadır. Çatısı sırasıyla mertek, örgü hasır ve oluk kiremitten oluşmaktadır. Çatının eğimi kuzey-güney istikametindedir. Güneydoğudaki okul binası yaklaşık kare planlı küçük bir odadan ibarettir. Giriş kapısındaki kilit taşında kabartma olarak yapılmış ters ayla yıldız motifi bulunmaktadır. Oda güney ile doğu duvarında bulunan birer pencereyle aydınlanmaktadır. Gerek okul ve gerekse caminin pencereyle kapı sövelerinde kesme taş kullanılmış olması büyük bir olasılıkla İngiliz sömürge döneminde yapılan tadilatın bir sonucudur. Cami haremine giriş kapısının kilit taşında da kabartma olarak yapılmış ters ay yıldız motifi bulunmaktadır. Cami odası dikdörtgen planlıdır. Güneydoğu duvarına niş şeklinde yapılmış olan mihrap, cami haremine doğru çıkıntı yapmaktadır. Mihrabın iki yanında birer pencere, batı duvarında ise üçüncü bir pencere bulunmaktadır. Caminin en eski ve uzun süreli imamı Hüdaverdi Mehmet'ti. 1974 yılında yaşanan savaş sırasında şehit edildiği düşünülen Hüdaverdi Mehmet, 46 yıl süreyle kesintisiz imamet ve hitabet hizmeti verdiği caminin kuzey bitişindeki araziye defnedilmiş, camiyle mezarının bulunduğu sokağa ise onun adı verilmiştir. Hüdaverdi Mehmet'in mezar taşında merhum hoca Hüdaverdi Mehmet 1892 26-7 1974'te şehit edildi. Ruhuna Fatiha kaydı bulunmaktadır.
Çok uzun yıllar ihmal edilmiş olan Beyköy Camisi, Vakıflar İdaresi'nin yerinde müdahalesiyle eski günlerdeki görünümüne yeniden kavuşmuş. Dileğimiz odur ki, geçmişte var olan bu ve benzeri tüm kültür varlıklarımıza aynı duyarlılıkla yaklaşılsın ve günümüzde de var olmaları sağlansın. Bunun gerçekleşmesi içinse köy ve bölge insanının değerlerine sahip çıkması, onları koruması ve idamesini sağlaması kaçınılmaz bir zorunluluk.